Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin sevilen dizisi Masumiyet'ten son kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere dizi bu akşam final yapıyor ve final bölümden yepyeni kamera arkası görüntüler ve son kareleri bir araya topladık ve yayınlıyoruz. Maalesef dizimiz final kararı aldı. Çünkü reytinglerde bayağı bir düşüş yaşandı. Dizinin ekranlara veda etmesi fanları bir hayli üzdü. Bu kadar güçlü bir kadro ve değişik bir konusu olan dizi bu kadar erken final yapmamalıydı. Fakat, e, kanal dizi için final kararını çoktan verdi bile. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.